Bir aşağı inelim. Burası bomboş kalsın.
Evet.
Sadece bir ikisi gelsin konuşsunlar diyeceklerini desinler. Sonra herkes tekrar gelecek. Okey?
Evet yani başka başka insanlar da konuşsun.
Hadi Allah'a
Bakalım herkes ne düşünüyor.
Aynen.
Biz bilelim.
Hadi iniyoruz.
Merhaba.
No name nerede?
Merhaba.
Ya ben şey diyecektim. Ya Cansu aslında hani evlilik şu an onun için çok erken diye düşünüyorum yani. Tam evlensin sonuçta zaten çok genç bir kadın. Hani yaşlandığında da hani ihtiyaç insan duyuyor. Yanında bir eşe, evde bir gürültüye ama hani daha erken onun için diye düşünüyorum. Yani böyle.
Ben Vildan ablayla konuşmak istiyordum aslında da kendisi aşağı inmiş. Umarım beni duyar. Vildan ablacığım, çok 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 yani bilmiyorum kendisi isterse gelsin ama gerçekten o kadar değişik bir yapın var ki ve senin kafanda olan hani Türkçeyi toparlamaya çalışıyorum bir saniye.
Tekrar gelebilir isterse.
Yani onun kafasında olan kadınlar yüzünden bu kadınların toplumda çektiği zorbalıkları yıllardır görüyoruz. Bunu da hepimiz biliyoruz. Erkek yapar, erkek gider, erkeğin elinin kiridir, kadın gitmez. Şunu bir gerçekten artık idrak edelim. Her camiye giden kadın namuslu, her pavyona giden kadın namussuz değildir. Bu ön yargıları kıralım. O işte ben diyor bu çileleri çektim, ben bunları yaptım, ben buraya gitmedim. Sen o hayatla sınandın, o kadın o hayatla sınandı. Herkesin sınavı bu dünyada farklı. Bu yüzden o kadını bence yargılamamalısın. Bence hiçbir kadını yargılamamalısın. Bir kadın olarak.
Şimdi sana şunu söyleyeceğim.
Tabii abla.
Ben onun günahını veya çalıştığı yeri veya hayatını şu şekilde yargıladım. Ben çalıştığı yeri, yaşadığı hayatı vesaire kınamadım. Bak, sen beni yanlış anladın. Ben diyorum ki güzel kardeşim evlilik de yapacak. Ben bak hem cinsimiz ya biz Cansu için diyorum ki şu anda Mehmet de aynı ayrıldığı kişi gibi Yusuf gibi bir farkı yok değil mi?
Yani bunu bilemeyiz.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu üzüntü çekmedi mi kardeşim? Çekti değil mi?
Hı hı.
Daha yeni o psikolojiden çıkmadı mı? Çıktı. Aynı psikolojiye kendisini neden atıyor? Bir, benim derdim bu. İkincisi, ya bir çoluk çocuğunu toparla, bir git, bir kendine yer tut, bir kendi başına dur, bir kafanı dinlersin. Ondan sonra hayatına tabii ki birisini al diyorum.
Tamam bu yaptığın eleştiriyi biz de yaptık.
Şey,
Biz bu eleştirilerden bahsetmiyoruz Vildan abla.
Şimdi ama neden beni bak beni yanlış anlıyorsun ve beni bu şekilde yargılama.
Senin
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca bu panik atak ilacını içme sebebim de benim hiçbir zaman kendi derdim olmadı.
Ben herkese koşan birisiyim. Elimden geldiği kadar. Herkesi seven birisiyim. Cansu'ya hareketleri yanlış geliyor. Yanlış gelen hareketlerini söylüyorum. Bak bu hareketler de size doğru gelebilir. Ben bir tek diyorum ki evlatlarını saklasın, evlatlarına sarılsın diyorum.
Yok. Alo. Ya ablacığım bak, biz bu konuları demiyoruz zaten.
Abla ben bir şey söyleyeceğim. Daha demin düştüm de.
Sen bunları düşündüğünü şu anda bizimle konuşuyorsun ama senin bundan önceki konuşmaların da var.
Ay,
Yani biz bunların hepsini dinledik, bunların hepsini gördük.
O hareket ama o zaman ben çok öfkeliydim.
Hocanın yayınına bağlandığında, bir saniye, hocanın yayınına bağlandığında yaptığın açıklamaları da dinledik.
Vildan abla.
Yani şu anda belki o kafa yapısında olmayabilirsin ki umarım da öyle değilsindir. Yani önceden konuştuklarını da biz burada konuşuyoruz. Şu anki şeyi değil.
Evet bak o zaman çok öfkeliydim ona.
Vildan abla, Vildan abla bir şey söyleyeceğim ben sana.
Hı hı. Buyurun.
Abla şey beni yanlış anlama sen benden yaşça büyük.
Bir saniye, Vildan'ı yakaladım.
Ha.
Ay Vildan abla var ya öyle bir konuşuyorsun ki sanki böyle psikiyatri gibisin ya. Sana ne sana ne sen kendi
Ya bir de ben
Bir dakika
hayatına bak.
Vildan abla
Cansu'nun
ama.
bak sen.
domatesi. Bir dakika. Bir dakika.
Cansu Domatesi, burası sosyal medya ve isteyen istediği düşüncesini söyler.
Bir dakika.
Ama burada mühim olan kişi olarak saygı duymak.
Tamam da abla herkesin hayatına müdahale olma hakkın yok senin. Demek ki o öyle mutlu oluyor, öyle yaşamak istiyor.
Ama bir dakika sana bir şey
Yani sen de kendi hayatına bak. Bu kadar düşünme.
Kızlar, kızlar.
söyleyeceğim. Cansu Domatesi mutlu mu? Karnına bıçak soktu, kendisi mutsuz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor
O
Abla sana
geliyor.
çocukların psikolojisi
da bıçak soktu.
Bir susar mısınız?
Ama sana da
bozuldu.
Ben şu Vildan'a haddini bildirip çıkacağım.
bıçak soktu. Seni ilgilendirmiyor.
Abla ne olursun sakin.
Buyur Sare, haddini bildir. Hı, buyur.
Vildan, Vildan. Sare ben, tanıdın değil mi beni?
Evet, evet.
Güzeldi.
Ben senin gibi bir kadını tanıdıktan sonra kadınlığımdan gerçekten utanıyorum. Sen kadınlara edilen hakaretleri, sen kadınlara kadınlar diyorum bak.
Sebep Sare.
Şahıs isim vermiyorum.
Hı hı, hı hı.
Öyle şeylere alkış tutup makara yapıp gülecek kadar aşağılık bir kadınsın.
Hangi
Şey yapmayın ya.
Sen evet, evet aşağılık bir kadınsın sen.
aşağılığını gördün Sare? Neden Sare?
Ben senin çok büyük aşağılıklıklarını gördüm.
Hı
Sen kalkıp kadınlara edilen hakareti, bak ben dört çocuk annesiyim. Benim nasıl bir insan olduğumu da dünya alem biliyor.
hı,
Sen kalkıp bana yapılan hakarete, edilen hakarete alkış.
hı hı.
Hadi Cansu gündem önünde bir evliliği oldu, öbüründen yeni ayrıldı falan filan. Size göre yanlış olan şeyler yaptı. Herkesin kendi hayatı. Bir kere sen milletin namus bekçisi değilsin. Bunu bir o kafana sok, tamam mı?
Aynen öyle.
Sen kalkıp edilen hakaretlere gülüp gülüp makara yapıp alkış
Hele şükür.
Bir dakika Sare, yapılan hakaret.
tutacak kadar aşağılık bir kadınsın.
Aynen, aynen
Hayır.
Çık,
öyle.
Sen ortaya bir laf atıyorsan Sare bunu açıklayacaksın.
sus.
Hangi hakarete ben güldüm?
Bütün hakaretlere, hepsine.
Hangi hakarete güldüm ben?
Vildan abla sen
Gerek yok, hakaretleri kendi ediyor zaten.
Hepsine güldün. Hepsine güldün. Sus. Hepsine güldün. Hepsine güldün. Terbiyesiz kadın.
Sen çok mu terbiyelisin Sare?
Ben terbiyeliyim bak.
Şey yapmayın da arkadaşlar.
Bir dakika durur musun? Ben terbiyeliyim ki hala senin gibi bir kadın karşısında terbiyemi koruyarak konuşmaya çalışıyorum.
Niye? Bir dakika, size ne yaptım da ben size hangi terbiyesizliği yaptım ben Sare? Yaptım. Bir dakika, sen arkadaşsan. Senin arkadaşın üzülüyor. Yazık bak, psikolojisi o kadar bozuk ki karnına bıçaklar saplıyor.
Konuyu başka yerlere sor.
Cansu'nun kötülüğü için mi söylüyorum? İki evladın bak psikoloji.
Bak
Ben
Saptırıyor konuyu.
konuları başka yerlere
seni Sare nasıl dinlediysem sen de dinler misin? Ben seni dinledim. Hakaretine.
konuları başka yere çekme.
Ha?
Konuları başka yere çekme.
Nereye çekeyim? Ama sen geçmişi konuşuyorsun, güldün falan filan, yargılıyorsun ya.
Ben genel olarak konuştum.
Ben de geçmişi konuşuyorum. Bana alkış tutacağın bir şey söyler misin?
Sus, geçmişi konuşuyorum.
Ben
Söylediklerime cevap ver. Laf kalabalığı yapma burada.
Bana böyle ergo şekilde tık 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 konuşma. Beni sinir etme Sare. Haddini ve yerini bil.
Sen haddini bil.
Konuşacaksan insan gibi konuşacaksın.
Hadsiz.
Benim öyle ergo mergo konuşma.
Utanmaz. Pislik. Çeti oku çeti. Yaptığını herkes gördü. Tek ben değil.
Ya ben araya gireceğim Sara abla,
Çılgın bakire.
Normal gelen şeyler sana yanlış geliyor Sare.
çok özür dilerim ama
Yanlış geliyor. Şu anda psikolojisi bozuk.
Bence hiç araya girmeyin. Sare abla duygularımızın tercümanlığını yapıyor.
Bir insandan çıktı. Bir insan mutsuzsun. Niye gidiyorsun? Yine aynı hatayı yapıp o çocuklar orada perişan bırakıyorsun. Sen niye çocukların yanında Sare oturuyorsun?
Vildan abla, çocukları çok düşünüyorsun da.
Ya seni ilgilendirmez ki. Şu an konu bu değil.
Çocukları çok
Sen neden canlı yayın yapıyorsun da Cansu'yu konuşuyorsun? O zaman seni de ilgilendirmez Sare.
Onlar
Konu bu değil.
onu ilgilendiriyor,
arkadaş.
Sus, konu bu değil.
onu
Onlar arkadaş.
O zaman kendini konuş.
Konu bu değil.
Burası sosyal medyası herkes eleştiriyorsa niye ben bu kadar karnınıza bastım, beyninize bastım?
Benim söylediğim bu, benim söylediğim bu değil. Benim söylediğim bu değil. Bak genel anlamda konuşuyorum dedim. Sen yine başkalarının adını veriyorsun.
Hayır, ben bir dakika, ben kadınlarımızın hepsini kötüledim.
Kendini savun sen. Sen kendini savun.
Kimi kötüledim?
Kendini savun. Kendini, sana ne milletten?
Sare, laf kalabalığı
Sana ne?
ya ben söyleyebilir
yapma, konuşmak için
Ya sana ne?
miyim senin kimi
konuşma.
Sana ne ondan?
kötülediğini?
Sana ne? Niye bu kadar dert? Sana ne ya? Senin derdin o mu? Sen git kendi sülalende evlenip ayrılanlarla uğraş. Sana ne onun hayatında?
Ben evlilik ayrılandan, ondan bundan konuşmuyorum ki. Burada herkes konuşuyor. Niye ben karın ağrınız oldum? Ha? Bunu söyle bana.
Çünkü sen bütün yayınlarda hakaret edilen kadınlara, bütün, bak genel anlamda söylüyorum.
Herkes konuşuyor. Hı. Hı.
Sen onlara alkış tutup güldün. Anladın mı?
Sare, bir dakika, sana bir şey, neye güldüm ben?
Sen bir kadınsan
Bana güldüğün bir şey söyle. Bak sana bir şey söyleyeyim mi Sare?
her şeye güldün.
Sen yanlış kişiye çatıyorsun, tamam mı? Ben her şeye gülmedim. Ben sadece o iki yavruya yandım. Cansu'nun yaptığı yanlış hareketleri belirttim.
Tehditlere açığım
Buradaki
Vildan abla, o iki yavruya gülüyorsun da
canım. Ne zaman? Bana bak
katma.
sen neden hoca Memoş'a o lafı söyledikten sonra hala daha yayınına katılıyorsun da hala daha bir şeyler
Vildan abla.
Cansu'nun domatesi neye katıldım onu da söyle.
konuşuyorsun?
Ben 7/24 burada değilim. Bak az önce bilmediğim şeyleri Evri bana söyledi. Ben ön yargılı bir insan değilim. Evri bana dedi ki Vildan abla bilmiyorsun Annesi ona sahip çıkmıyor. Burada şimdi cebinde kalma dedi.
Vildan kaç yaşındasın?
Bak sesimi kestim oturdum aşağıya.
Bir şey soracağım.
Haddimi bildim.
Vildan kaç yaşındasın?
Tamam çocukları düşünüyorum.
Vildan.
Çocukların psikolojisi diyorsun ya onu diyorum. Memoş canlı yayında hoca ne dedi? Ondan sonra hala daha yayına katılmaya devam ettim.
Onu izlemedim mesela. Bak Cansu'nun domatesi onu bilmiyorum. Bak çünkü ben ev hanımıyım.
Heh.
Ben sadece
İki çocuk annesi o kadın.
Esra sana cevap vereceğim bir dakika.
gördüklerimi bak Cansu'nun domatesi.
Bir dakika.
Ben sadece gördüklerimi söylüyorum.
Bir dakika. Bir saniye.
Bana burada uyardıkları zaman ben sesimi kesip özür dilemesine haddimi bilen bir insanım.
Motoru soktu Allah aşkına. Bir kere şöyle bir bağırmadan konuş. Bizimkiler de kulak yani. Bir bağırmadan konuş. Her yer ne kadar çok bağırsam o kadar çok haklıyım diye bir şey yok. Önce bir bağırma. Biz bak Sare'de kimse de çığlık atarak konuşmuyor.
Aslında ben haklıyım demiyorum. Bak benim haksız olduğum konular var. Sizin görüşünüze göre cahil de olabilirim.
Vildan'ın libidosu artmış.
Bir saniye bak sen kaç dakikadır konuşuyorsun aşağıda izliyoruz. Sen geldin diye ben çıktım. Şimdi şöyle bir şey var. Buradaki birçok kadın da şahit.
Hı hı.
Sen hocanın yayınında pavyoncudan karı olmaz, işte her yerde gidip verdi, bilmem ne diyen sen değil misin?
Hayır, pavyoncudan karı olmaz demedim.
Evet oydu.
Yakasından
Öyle dedin, hepimiz duyduk.
Betül, ben dedim ki dediğimi tekrar diyorum.
Bu kadar insan yalan söylüyor da bir saniye ya bir müsaade et de insanlar da konuşsun. Bu kadar insan yalan söylüyor da sen mi doğrusun?
Hı.
Biz hepimiz gözlerimizle kulağımızla duyduk.
Aslı dediğimi inkar etmiyorum. Ben o lafı neyin üzerine dediğimi izah ediyorum sana.
Ya üzerine falan değil. Sen şimdi bir adamın bir saniye ya bir motoru ya.
Kene gibi yapışmadın adama. Kene gibi yapışmadın adama. Bunun cevabını ver.
Ya adama kene gibi yapışsa, adama kene gibi yapışsa kendini ifşa eder mi kadın?
Sen pardon da sen tamam mı?
Tehdit ettiğini.
Şimdi adamları tepe üstüne çıkartıp kadına yapmışsa, kadın vermişse kadın haksızdır diyen bir kadınsın. Sen hani bu para cinayetleri oluyor ya, para cinayetleri oluyor ya, ona ayak tutan bir kadınsın.
Bak az önce Aslı beni sen bak beni dinledin. Bunun açıklamasını yaptım. Beni yanlış anladığınızı söyledim.
Sen cahil bir kadınsın, tamam mı? Sen kadın bile değilsin benim gözümde. Asıl aldatılmayı, sürülmeyi, cinayetleri hak eden bir kadın sensin, kimse değil.
Kadınsınız, siz kadınsınız. Siz arkadaşınızı düşünüyorsunuz ya. Yanlışlarını bile alkışlıyorsunuz. O kızın üzülmesine sebebiyet veriyorsunuz.
O kızı çok düşünüyordum da, bir saniye.
Siz gerçek Cansu'yu düşünseniz dersiniz ki Cansu bir kafanı dinle.
Ben o kızı çok düşünüyordum da, tamam mı?
Bir çocuklarıyla vakit geçir dersiniz.
Ettiğin küfürleri buradaki herkes biliyor. Tamam, kendini zeki zannetme. Kendini zeki zannetme.
Bir dakika asla ben bir kere hayatımda küfür yoktur. Bana iftira atma. Tamam mı?
Sana kimse iftira atmıyor burada. O bir kere küfürdür. Bir kadına sen o yola düşsen acaba sen var ya sen daha fena olurdun. Sen o
Bir
Ben
yollara
saniye.
düştüğüm yolu hiçbir zaman bir şey demedim ki.
Bir konuşabilir miyim?
Bak
çünkü sen
Bir
Aslı,
Hayatında
konuşabilir miyim?
benim iki tane kız çocuğum var dedim.
yapamamış, hayatında hiçbir
Evet.
Ben
şey
Bir şey
Yok
hiçbir zaman
yapamamış,
bu bana hakaret.
söyleyebilir miyim?
sen konuşmak için
erkeğine
Herkese bir şey
konuşuyorsun.
kucağına
söyleyebilir miyim
Vildan abla,
muhtaç olmuş bir
arkadaşlar? Bakın ben bir şey
Vildan abla
kadınsın.
söyleyeceğim yayıncı olarak.
Sen kendine
müsaade eder misin?
Beni dinliyor musunuz?
saygısı olmayan bir kadınsın, tamam mı?
Aslı, ben kadın bak
Kendine saygısı olup ayaklarının üstünde duran bütün kadınlara düşman bir kadınsın. Çünkü için içini yiyor.
asla değilim. Sen öyle düşünebilirsin.
Yiyor.
Beni Allah bildikten sonra sizin bilmeniz hiç umurumda değil.
Sen cahil bir kadınsın. Sen bir erkeğe muhtaç yaşamaya, tamam mı?
Gül, ben bir konuşayım, çıkacağım aşkım. Bir konuşabilir miyim?
Ya muhtaç yaşamaya
Bir
Sarecim,
mahkum bir.
saniye.
evet ama konuşulmuyor.
Vildan abla, Aslı biraz müsaade edin.
Bakın şimdi arkadaşlar siz birbirinizi arıyorsunuz. Tamam demiş olabilir, yanlış olabilir ama lütfen birbirinize hakaret etmeyin. Bakın şurada güzel anlaşmak varken, şurada güzel güzel durmak varken, bak ne
Bunu kim konuşuyor?
İnşallah kızın yoktur.
güzel az önce hiç yayınımızda kavga yoktu.
Ben öyle umut ediyorum.
Ne olursunuz sakin olun.
İnşallah.
Bak beni birazcık seviyorsanız sakin olun.
Evet maalesef.
İnşallah bir kız çocuğu veya erkek inşallah ürememişsindir Vildan sen.
Maalesef şimdi
Tek uzun.
Ya Aslıcığım, Aslıcığım kurban olayım sakin bir saniye bir şey diyecekmiş desin Aslıcığım.
Aslıcığım, Aslı lütfen. Aslı hiç gerek yok.
Bir dakika bekle bebeğim, sesini bir kapat oradan.
Ben birine buradan cevap vermek istiyorum. Gül, sonra yayından çıkacağım. Esra, sen sabahtan beri diyorsun ki Cansu'ya yayında hakaret ettiriyordum.
Tamam canım.
Buradaki çoğu insan benim bütün yayınlarımı izliyor. Ben hiçbir zaman Cansu'ya hakaret ettirmedim.
Haka bak Sare yine yanlış anladın.
Hakaret ayrı. Bir susar mısın?
Ben dedim ki sana
Vildan
Sen sus
sen
abla,
ya, ben sana demiyorum. Sus Esra'ya
konuşuyorsun dedim sana.
Vildan abla üst üste
diyorum. Sus Esra'ya diyorum.
Sana demiyor
konuşmayalım.
Sana demiyorum.
Vildan, sana demiyor Vildan, bir dakika bebeğim.
Ben hiçbir zaman Cansu'ya hiçbir zaman hakaret ettirtmedim.
Sana demiyor.
Sadece bir kere benim yayınımda o benim sesim dinletildiği zaman bir olay oldu. Ondan sonra biz Cansu'yla konuştuk, kapattık, bu bir. İkincisi, hakaret ayrıdır, eleştiri ayrıdır. Cansu'yu seven insanlar Cansu'yu eleştirdiler ama o da ölçülü bir şekilde eleştirdiler. Ben yayınımda 19'un dışında hiç kimseye hakaret, küfür ettirmedim ve mühendisle diğer adamın birbirine girmesi dışında. Sen herhalde beni daha tanımıyorsun Esra. Aşağıdan hem nahına hem mıhına vuruyorsun. Hem Cansu'nun hakkında konuşuyorsun hem Cansu'yu seviyor gibi konuşuyorsun. İki yüzlü olma, karaktersiz. Ortalık karıştırmaya gelmişsin ve Gül, o Esra'yı bu yayından atar mısın?
Esra kim abla?
Vildan, ikincisi sana gelince ben
Kim o bakayım?
Hı.
hiç kimseye boşu boşuna bir şey söylemem. Seni çok fazla izledim. Çok fazla izledim. Bana hakaret edilen yayında da, Cansu'ya hakaret edilen yayında da,
Sare bulsana Esra'yı.
Sare bir dakika Sare ekran resmi alır mısın?
kadınlarla belden aşağı yapılan bütün yayınlarda gülüyordun, kahkaha atıyordun.
Sare ekran resmi alır mısın?
İnkar etme.
Ben sana
Vildan abla ama biz
İnkar
hakaret
hiçbir şey
etme.
edilen bak hocayla en son tartışmanda bile Sare.
anlamıyoruz böyle. Vildan abla biz hiçbir şey anlamıyoruz ablacığım.
Tamam bağırmıyorum. Bir dakika Sare'yle konuşmak istiyorum. Sana en son hocayla bir kavga ettiniz ya gece Sare.
Ama Sare bitirsin sen sonra konuş.
Sana dedi ya hoca o kadına atmadım bilmem ne yapmadım. Ben orada ne dedim? Attı dedim. Kadın seni korudu dedim bir.
İkincisi Sare, sen benim hakkımda çok ön yargılı konuştun. Ben Cansu'nun kötülüğü için yaptığı yanlışları dedim.
Ben ön yargılı konuşmadım.
O iki.
Ben seni çok izledim canım benim. Ben bu Gül'ün yayınında bir sürü böyle konuşmalar, sohbetler oluyor. Niye onlara değil de sana acaba? Hiç düşündün mü?
Çünkü ben hocanın yayınında Cansu'nun yaptığı kötülükleri söyledim ya, ondan da taktınız.
Evet.
Ama hiç umurumda değil. Görüşüm budur. Ama sizin görüşünüze de saygı duyarım. Ben sizler gibi insanları yermiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Bak şu anda Sare, şu anda dediğim de şu. Cansu Yusuf'tan ayrıldı değil mi? Üzüntü çekti mi? Çekti.
Seni ne ilgilendiriyor bunlar? Konu bu değil. Senin kadınlara yaptığın hakaretlere ışık tutman. Konu Cansu değil. Sen niye bu kadar Cansu'yu konuşuyorsun? Anlamadım ki ya.
Sare o zaman şimdi hangi kadına hangi kötü bir tasnifte bulundu?
Sen bekar mısın?
Yo, benim iki tane evladım var.
Kaç tane?
İki tane de kızım var.
Allah bağışlasın. Allah uzun ömür versin.
Aa, ne sizinle?
Büyükler mi? Büyükler mi?
Bir tanesi ergenlik yaşında.
E tamam, yarın öbür gün bunlar evlenecekler. Hiç kimse yaşattığını yaşamadan ölmez. Yarın öbür gün senin
Evet.
Bir tane kızım varsa, bir tane kızım varsa kızlara, kadınlara hakaret edilen bir platformda olmayı bırak.
evlatların bir sorun yaşarsa sana da gülerler Vildan.
Sen kendin buna ön ayak çizdin. Hiç mi korkmuyorsun?
Aslı bak.
İki tane kızım var.
Aslı ve Sare ikinize bunu diyorum.
Yarın öbür gün ne olacak?
Bak ikinize bunu diyorum.
Bilemeyiz. Belki söz getiremeyeceksin.
Farkındaysanız ben de hocanın yayınında da değilim. Ve şunu da söyleyeyim. Bak bir dakika, ben kendi görüşümü de söyleyeyim. Ben bu yayınlara girdiğimden dolayı gece kalktığım zaman insanların günahına giriyorum diye vicdan azabı çektim ve ben daha dedim ki daha hiç kimsenin camisine katılmayacağım dedim. Bir dinleyin beni. Siz benim hakkımda hani işte evlatları böyle evlatları şöyle diyorsunuz ya, beni de dinleyin. Benim söylediklerimi yok, kadınlara kötülük yok. Gelin beni şu İstanbul'da benim bütün komşularıma söyleyin. Ben herkese koşan bir insanım bir. İkincisi sizin beni yanlış anladınız diyorsunuz ya.
Yaptıklarını söyleme. Bir elin verdiğini diğer el görmez.
Cansu'yu kınıyorsun.
Kimin yardıma koşup koşmadığını Allah bilir.
Kınamazsa evlatlarımdan bulayım. Sare, ben Cansu'yu kınıyorsam evlatlarımdan aynısını bulayım. Kınamıyorum. Ben diyorum ki ulan üzülüyorsun ediyorsun, bir kendine çeki düzen ver. Evli erkeklerle onlarla bunlarla ne hayatına bak, o da kendisini
O evli
Evli erkekli
düşündüğü için. Ama
erkeğin bebeği yok mu?
olmadı ki o.
bu da beni
Pardon.
Kim evli? Kim bir dakika
ilgilendirmez.
O evli
ya, evli erkekle
Hanımlar,
erkeğin kızı yok mu?
kim oldu? Sen ne diyorsun
Bak
hanımlar
Bebeği yok
ya?
bu da
mu?
biraz müsaade
beni
Karısı yok mu?
eder misiniz?
ilgilendirmez. Bak burada
Namusu yok mu?
Vildan abla biraz müsaade eder misin?
sizinle ben fikirim.
Allah gerçekten kocana yardım etsin.
Ya şu
Sizin kocanıza yardım etsin.
an biz gerçekten sizi Vildan ablacığım biraz müsaade eder misin güzel ablam?
Argo konuşmaz. Buyurun.
Biz sizin söylediğiniz hiçbir şey anlamıyoruz. Sadece gürültü. Boş bir gürültü var ekranda.
Şimdi Sare,
Abla ben bir şey söyleyip çıkabilir miyim müsaadenle?
tamam canım, buyur.
Tabii ki.
Vildan abla sadece şunu söyleyeceğim. Şapkanı önüne koy ve düşün. Tamam mı? Sen ne zaman hocanın yayına katılsan, hocanın yaptığı hiçbir yanlışı sen şunu yaptın demedin ki deseydin hoca sana küfür edip seni o yayından atardı. Bunu bir düşün, ben sana başka bir şey söylemiyorum, tamam mı? İyi yayınlar diliyorum.
Bak Cansu'nun domatesi, ben de şunu diyorum. Artık ben kimseyle zaten kimsenin yayınına da katılmıyorum. Çünkü ben yanlış anlamayın. Ben sabah Kur'an dersi veren insanım. Kur'an dersinden oldum, şeyden oldum. Dün kendi kendime namaza kalktığımda düşünüyorum. Vildan senin bunlar burada ne işin var diyorum. Bak ben şapkamı önüme koydum. Dün kendimi eleştirdim. Senin burada ne işin var? Sen ev hanımısın dedim. Otur güzel derslerimi, hadislerimi ezberleyip gidip dersimi veriyordum. Bunlardan geri kaldım. Sana ne Cansu'dan, sana ne hocadan, sana ne Ahmet'ten, sana ne Mehmet'ten değil. Kendimi dün eleştirdim zaten. Ben empati yapmasını seven, bilen bir insanım ve kendimi de dört dörtlük demiyorum ve kadınları da aşağılamıyorum. Ama hani siz burada diyorsunuz ya işte sen kınadığını yaşayacaksın. Ben asıl sizi Allah'a havale ediyorum. Çünkü ben kimseyi kınamadım. Kendi görüşüm. Ben geri kafalıyım. Bak bile
Ya izlemesek sana inanacağız gerçekten bak.
hoca yayınında dedi ki ben geri kafalıyım dedim.
İzlemesek gerçekten sana inanacağız.
Size dedim yeni görüşe ben ayak Z kuşağına ayak uyduramadım.
Sen kadınlara küfür edilirken güldün.
Bak kendimi bile orada eleştirdim.
Kadınlara, hadi Cansu'yu boş ver. Mevzu burada Cansu değil.
Başka kadınları kim
Sen kadınlara küfür edilirken güldün.
Anlatacağım.
konuşur musun? Hangi kadına bir şey yapıldı da ben güldüm? Bunu da sadece Aslı bana
Bir dakika.
Allah'ım gözlerime mi kulağıma mı sana mı inanayım ya?
bunu bir örnek. Hayır, oturayım özür dileyeyim o insanlardan. Hangi kadına güldüğümü gerçekten şu anda hatırlamıyorum. Bunu da bana örnek verin. Ben özür dileyeyim, helallik alayım. Lütfen.
Örnek ya, altta o kadar insan ya, o kadar insan yazıyor, sen hiç mi görmüyorsun ya?
Tamam bak, çok güzel bir yere geldim Vildan abla. Şimdi biz Vildan ablaya hakaret edip onu tahrik mi edeceğiz? Vildan ablaya bir şeyleri anlatmaya mı çalışacağız?
Bu kadar insan şahidi, sen daha ne delili istiyorsun ya? Bu kadar insan şahidiz burada.
Ne? Ben kime
Tamam ama bak şimdi Aslı diyor ki bak özür dileyim, özür
diyorum da hangi kime söylüyorum bak.
Konuşup bakın.
dileyim diyor bak.
Vildan Hanım size Cansu niye bu kadar dert oldu ya?
Ama delil çıkartın da özür dileyim diyor.
Ya ben sizi hangi yayında görsem Cansu Cansu. Cansu size niye bu kadar dert oldu ya? Sen Cansu'nun tırnağı olamazsın bak, tamam mı?
Ya sarışın, şu an
Sen Cansu'nun
Ya Cansu, sarışın bak, Cansu'yu bir kenara koy.
mevzu Cansu değil. Lütfen buraya getirmeyin ya.
Bütün
yapmayı
Bir şeyleri
kadınlara aynı şekilde. Yani şöyle bir düşünce tarzı var.
tamam.
Diyor ki yani bir erkek yapar, elinin kiridir, yıkar geçer ama bir kadın yaparsa o odur diyor yani.
Kadın oldum demedim Aslı.
Anladın mı?
Bak burada da
Hayır, ben mantıken diyorum, sen dedin demiyorum. Ama senin düşünce yapın bu.
Ben de çay alayım ya bana da çay.
Bak senin düşünce yapın eski atalarda, törelerde bir kadın Yapınca ölümle canıyla ödüyor bunun bedelini ama bir erkeğin sırtı sıvazlıyor ya. Sen bunu destekleyen bir kadınsın.
Aslı ben onu
Vildan Hanım bir şey söyleyeceğim. Niye her yayında bir Cansu'nun adını geçirme ihtiyacı duyuyorsunuz?
Şu aşağıda birisi var. Gül onu alır mısın? Al beni yayına. Söylediğini söyleyeceğim, özür dileyecek diyor.
Kim o? Her şey mi?
Hatırlatacakmış söylediğini.
O zaman birinizi dışarıya almam lazım. Sarışın seni alayım mı bacım? 2 dakika.
Zaten direkt Cansu diye muhabbete girecek insanlar lütfen gelmesin. Gerçekten o kızı da töhmet altında bırakıyorsunuz yani.
Hayır şu an
Ya evet ya, konu kapandı ne güzel. Bak bir dakika, kahve diyor bunu.
Bir dakika.
Bunu kahve diyor, bir dakika.
Ben buraya katılmadan önce o ki Cansu'yu konuşmuyor muydunuz burada yayında?
Tamam konuşuyorduk ama sen gelince mevzu değişti çünkü sen genel olarak kadınlar yaparsa böyle olur, erkekler yaparsa böyle olur diye ahkam kesen birisin.
Şimdi bir dakika abla. Ama hepimiz aynen. Ama yani
Aslıcığım bir dakika bebeğim. Kahve bir şey söyleyecekmiş.
Bir dakika. Evet.
Hayda.
Bak Vildan abla ne dedin?
Yayın, bir dakika.
Ben buraya geldiğimde de Cansu'yu konuşuyordunuz dedin değil mi? Evet. Biz dün de seninle